Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu battaniyeyi yapacağız. Ben bunu koltuk şalı olarak yaptım. Siz bunu isterseniz bebek battaniyesi, yatak örtüsü, yatak şalı, atkı, yastık, ne isterseniz bütün alanlarda kullanabilirsiniz. Yapılışı çok kolay ve çok şık duruyor. Bu modelin özelliği iki yönünün de aynı olması lazım. İstediğiniz yönü kullanabilirsiniz. Sadece ön yüzeyini kullanmak zorunda değilsiniz. İki yönünüzü de kullanabilirsiniz. Bu modelin adı Türkçe işkembe modeli olarak biliniyor. İngilizce bu modelin adı V Trabzan Waffle. Hani waffle'a biraz benzediği için, çukur çukur olduğu için. Bu modele başlarken ben 127 santim zincir çekerek başlamıştım. Ama model kendini biraz topladığı için bitişinde 114 santim oldu. Yani aklınızda bulunsun, eğer bu modeli yapacaksanız yapmak istediğiniz uzunluktan birazcık fazla zincir çekin çünkü model toparlıyor. Battaniyenin eni 114 santim, boyu da 140 santim yaptım. Bu ölçüleri siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi ben 127 santim başladım, model topladı. 114 santim oldu. Boyu da daha uzun olabilirdi. Ben daha fazla ip eklemek istemedim. Elimdeki ipe göre battaniyenin boyunu ayarladım. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde yabancı marka ip kullandım. Ben kendimi yurt dışında yaşadığım için yabancı marka ip kullandım. İpimin özelliği %100 akrilik, 4 medium. Normalde 5 mm tığ ile yapılıyormuş ama ben 6,5 mm kullandım yumuşak olması için. Daha önce farklı bir modelde 5 mm tığ kullanmıştım. Yaptığım el işi sertleştirdi, sert durdu. Ben battaniyede yumuşak durmasını istediğim için biraz daha büyük tığ kullandım. Siz ipinizi, tığlarınızı deneyerek istediğiniz yumuşaklığı bulduğunuz bir tığ numarasını kullanabilirsiniz. Ben 5 denedim, kalın oldu. 6 denedim, kalın oldu. 6,5 benim için ideal bir ölçü oldu. O yüzden 6,5 numara tığ kullanıyorum. Bu ipim 742 metre, 453 grammış. Eğer hani ipin kalınlığını öğrenmek için bu ölçüler sizin işinize yarayacaktır. İpimi bu şekilde göstereyim. İpim %100 akrilik. Böyle kadifemsi bir görüntüsü var ama kadife ip değil. Güzel bir ip. Bu modeli yaparken kalın ip kullanırsanız daha güzel duruyor. İnce iple de denedim ben bunu. Örnek gösteriyor ama bunun gibi göstermiyor. Eğer modeli yapacaksanız kalın ipte daha güzel duruyor. Tavsiyem kalın ip kullanın.
Bu modelin altyapısını oluşturduktan sonra ikinci iple ben püsküllerini çıkardım. Kaç tane püskül gideceğini ayarladıktan sonra püskülleri yaptıktan sonra kalan bütün ipi battaniyeye harcadım. O yüzden tam bir ölçüsü yok. Çünkü ipim bitene kadar battaniye yaptım. Ben bu şekilde 3 adet ip kullandım. 453 gramlık ip 3 adet kullandım. Altyapısını oluşturduktan sonra püskül sayısının adedini belirledikten sonra bütün püskülleri yaptım. Püskülleri yaptıktan sonra kalan bütün ipi battaniyeye yedirdim. Modelimizin yapılışına geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek için bu videomu beğen ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Ben küçük bir parça göstereceğim. Hani bütün battaniyenin eninde zincir çekmeyeceğim. Videonun daha çabuk bitmesi için. O yüzden sadece küçük bir parça da göstereceğim. Bu alt zincirini çekerken sıkmıyoruz, yoksa model bu şekilde kıvrılıyor. Gergin duruyor zincir. O yüzden tığdan çıktığı şekilde bırakın arkadaşlar. Sıkı çekmeyin. Tığdan çıktığı şekilde zinciri bırakın, sıkmayın. Bu zinciri yapmak istediğiniz uzunluğa kadar yapın. Biraz ekstra zincir çekin. Model biraz büzüşüyor, toparlıyor. Şimdi bu kadar yeter benim için. Siz bunu yapmak istediğiniz uzunluğa göre ekstra zincir çekerek yapın. Şimdi dönüş için 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. 4. zincire trabzanımı yapıyorum. Yani bu 3 zincir benim ilk ikili trabzanım oluyor. 2 zincir çekiyorum. Az önce trabzan yaptığım yere değil, onun yanındaki zincire batarak 2 trabzan yapıyorum. Aynı yerde 2 trabzan yapıyorum. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Bu sefer aşağıdan 2 zincir atlıyorum. 3. zincire 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi 2 zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı battığım zincire değil, onun yanındaki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. 2 adet. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Tığımı doluyorum. Bu sefer aşağıdan 2 zincir atlıyorum. 3. zincire 2 adet trabzanımı yapıyorum. İlk sıra bu şekilde aynı şeyi tekrar ediyoruz sıra sonuna kadar. 2 zincir çekiyoruz. Aynı zincire değil, onun yanındaki zincire batarak 2 adet trabzan yapıyorum.
Tığıma doluyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Bu sefer aşağıdan 2 zincir atlıyorum. 3. zincire 2 adet trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı zincire batmıyorum. Yanındaki zincire batarak 2 adet trabzan yapıyorum. Modeli yaparken hiç elimizi sıkmayalım. Battaniyenin salaş bir görüntü almasını istiyorsanız elinizi sıkmayın. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi yeni sıraya dönerken 3 zincir çekiyorum. Sıramı dönüyorum. Bu 3 zincir benim ilk trabzanım sayılıyor. İkinci trabzanı zincirin içinde yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Zincirin içinde bir adet trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bu diğer sırada yapmış olduğum trabzanın arkasından bir tığımı geçiriyorum. İpi alıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer tarafa geçiyoruz. Bu ortada yaptığımız V trabzanların arkasından yapıyoruz. İlki ve sonuncu trabzanları bunun arkasından yapıyoruz. Bu ortadaki V trabzan. İlk trabzanı bunun arkasından yapıyorum. İkinci trabzanı zincirin içinde yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan ortada yapıyorum. Yani bu V trabzan olmuş oluyor. Ve sonuncu trabzanı da bu diğer sırada yaptığımız V trabzanın arkasından yapıyoruz. Örnek çok basit, aklımızı karıştırmasın. Bu şekilde 4 trabzan yapıyoruz. 2 bu tarafta yapıyoruz. 2 bu tarafta yapıyoruz. İlk trabzanı bu diğer sırada yaptığımız V trabzanın bir tanesinin arkasından yapıyoruz. Sonra ortada V trabzan yapıyoruz. Yani bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyoruz. Sonuncu trabzanı da diğer sırada yaptığımız V trabzanın arkasından yapıyoruz. Diğer sırada da aynı şeyi yapacağız. Diğer sırada da bu V trabzanın arkasından bir yapacağız. Bu yaptığımız işlemleri bunun arkasına yapacağız. Şimdi diğer tarafa geçerken de aynı şekilde bunun aynısını tekrar edeceğiz. Bütün modelde hep bunu yapacağız. Önde ve arkada hep bunu tekrarlayacağız.
Tığımı doluyorum, hiç zincir çekmiyorum diğer tarafa giderken. Bakın burası V trabzan. Sağdakinin arkasından ipimi alıyorum. Bir trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı zincirin içinde yapıyorum. İlk iki trabzanım oluşmuş oluyor. İki zincir çekiyorum. Ortada bir trabzan yapıyorum. Bakın V trabzanımız oluştu. Sonuncu trabzanı da bu trabzanın arkasından beri yapıyoruz. Diğer tarafa geçerken tığımızı doluyoruz. Bu ilk trabzanın arkasından bir trabzan yapıyoruz. İkinci trabzanı zincirin içinde yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Zincirin içinde bir trabzan yapıyorum. Ve sonuncu trabzanı da bu trabzanın arkasından yapıyoruz. Bakın aynı şeyi tekrar ediyoruz hep. Bu ortadakiler V trabzan olmuş oluyor. Tığımızı doluyoruz. Bu ilk trabzanın arkasından beri trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanı da içinde yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan içinde yapıyorum. Ve sonuncu trabzanı da diğer sırada yapmış olduğumuz V trabzanın arkasından yapıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Diğer sıraya dönüyorum. Aynı şekilde tekrar ediyoruz. Bu benim ilk trabzanım. İkinci trabzanı zincirin içinde yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Diğer trabzanı da zincirin içinde yapıyorum. Tığımı doluyorum. Bu ilk trabzanın arkasından beri yapıyorum. Son bir kez daha bunu da göstereyim. Ondan sonra son sırayı göstereyim ben size. Zincir çekmeden tığımı doluyorum. Bu ilk trabzanın arkasından beri yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Bu diğer sırada yapmış olduğum V trabzanın arkasından yapıyorum. İkinci trabzanı da içine yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan içine yapıyorum. Ve bir trabzan da bu diğer sırada yaptığımız V trabzanın arkasından beri yapıyorum. Bu şekilde örneğin yapılışı çok kolay. İki yönde de aynı şeyi yapıyoruz. Bu şekilde yapmak istediğimiz uzunluğa kadar yapıyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi bunun aynısını tekrar ediyoruz. Toplamda 4 trabzan, 2 bu tarafta, 2 bu tarafta yapıyoruz. İlk trabzanı bu diğer sırada yaptığımız V trabzanın arkasından yapıyoruz. Ortada V trabzan yapıyoruz. Yani bu ikisi arasında hiç zincir çekmeden ikinci trabzanı yapıyoruz. Sonra 2 zincir yapıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz ve sonuncu trabzanda diğer sırada yaptığımız V trabzanın arkasında yapıyoruz. Bu şekilde yapmak istediğimiz ölçüye kadar yapıyoruz. Yapılışı çok kolay dediğim gibi. Bu sıramda sıra sonuna kadar tamamlayıp son sırayı size göstermek istiyorum. 3 zincir çekip yeni sıraya döndüm. Aynı normal diğer sıralarda yaptığımız gibi bu benim ilk trabzanım sayılıyor, bu 3 zincir. İkinci trabzanı da zincirin içine yapıyorum. Normalde bu aralarda 2 zincir çekiyorduk ama son sırada bir zincir çekiyorum. Ondan sonra diğer yaptığımız işlemlere devam ediyoruz. Bir trabzan ve bu trabzanın arkasından beri bir trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden diğer tarafa geçiyoruz. Bu trabzanın arkasından bir trabzan yapıyorum. Zincirin içinde bir trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Ve bu trabzanın arkasından bir trabzan yapıyorum. Burada bir zincir yapmamın sebebi, bu iki zincir yaptığım zaman son sırada böyle yayık duruyor model. Böyle bir zincir yapınca sırayı toparlıyor. O yüzden bir zincir yapıyorum. Eğer siz isterseniz böyle iki zincirle de bırakabilirsiniz. Sıramı sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Ondan sonra püskül yapılışına geçebiliriz. Ben püskül yaparken bu şekilde bir püskül aparatı kullandım. Bunu da istediğiniz ayara getirip istediğiniz boyda püskül yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarları var. Ben en büyük ölçüyü kullanacağım. 10 santim uzunluğunda yapacağım. Bu şekilde çizgileri denk getirip sıkıyoruz. 2 adet şu uzunlukta ip kesiyoruz bağlamak için. Ben 10 defa sararak yaptım. Katlayınca, ortadan beri püskülü katlayınca 20 defa sarılmış oluyor. Normalde ben elimde sarıyordum püskülleri yaparken ama elimde yaptığım ölçü püsküle küçük geldiği için aparat kullandım. 10 santim uzunluğunda püskülü yaptık. 10 sefer doladıktan sonra ipim şu anda kısa geliyor buraya. Bu arkadan beri yapacağım. Bu arkada sıkıştırma yeri var. İpimi oraya sıkıştırıyorum. Bir tane ipimi alıyorum. Ortadan ipimi geçiriyorum. Ve diğer taraftan çıkartıyorum. Tam ortadan 2 adet düğüm yapacağım.
Sonra bu yukarıda ve aşağıda böyle kanallar var. Oradan ipimizi kesiyoruz. Diğer taraftan da aynı şekilde şöyle makas girecek bir kanal boşluğu var. Oradan ipimi kesiyorum. Bu düğüm attığım ipi tutuyorum. Bu düğüm attığım ipleri yukarıda tutuyoruz. Diğer ipi alıyorum. Püskülün boyunda bir ucunu tutuyorum. Ve bu şekilde 3-4 defa sarıyorum. 4 defa sardım. İpin diğer ucuyla 2 düğüm atıyorum. Düğüm attıktan sonra bir tığ yardımıyla bu sardığımız iplerin altından bir tığımı geçiriyorum. Bu etrafına sardığım ipi püskülün içinden beri geçiriyorum. Bu şekilde bağlanmış yer görünmüyor. Sonra ucunu düzeltiyorum. Püskül takarken hepsini her boşluğa ben püskül takmadım. Çünkü taktığım zaman birbirine değiyordu püsküller. Öyle hoşuma gitmedi. O yüzden bir tanesine taktım, bir tanesine püskül takmadım, bir tanesine taktım. Arada bir boşluk bıraktım. Bu bir zincir çektiğim yerden ipimin tekini alıyorum. İki sefer düğüm atıyorum oradan. Bu çift yönlü kullanılan bir model. O yüzden ipi bu battaniyenin arkasında falan saklamıyorum. Direkt püskülün içine doğru ipi çekiyorum. Önü ve arkası temiz durmuş oluyor. Bu şekilde püskülün içinden beri ipi çekiyorum. Böyle temiz oluyor. Hem arkası hem önü ikisi de temiz olmuş oluyor. Modelimizin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Yapılışı gayet kolay. Dediğim gibi iki yönde de kullanılabiliyor. İki ucuna da püskül taktım. Bir tane boşluk bırakarak püskülü taktım. Çünkü yan yana olduğu zaman şöyle göstereyim. Püsküller çok kalabalık ve birbirine değiyor. O şekilde hoşuma gitmedi. Yapılışı bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu izleyen arkadaşlardan bu videoma birer beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.